Neden mi sevdim?
Sevgime bayram.
Yeter mi acıya Seviyoruz gidiyorlar ama bedelini ödeyecek bıçak ve kanla.
bu kadar hayran?
Kıyamam lan, kıyamam valla. Böyle dediğime sakın ha bakma. Elveda demeden Sinirim onadır, hadi durma ağla.
çekip gitti. Ağlama. Ne olursun ağlama. Keşke.
Üzgünüm lan, üzgünüm valla. Kimse tutmaz elinden salla. Yalnızken sakın ha korkma. Tek dal cigara, son dal sarma alma. Ahımı sakın alma, hiç mi güven yok ufak bir fayda. Sanki bu kız İçimde öyle, sırtımda balta.
kraliçe alfa.
İnsan
geçmişi değil albayım.
Hissettiği duygularını özlüyor, közlüyor. Hep aşkını közlüyor,
küllerini attık yollarını gözlüyor.
Anılar en güzel anılar,
gülüşüne bal yapardı hep arılar.
Saran yok ki kapanmadı yaralar. Bu çocuk her gün geçmişi karalar.